Merhaba. <laughs> Çok uzun zamandır biliyorum YouTube videolarına ara verdim ama hep çekmek istiyorum. Şöyle uygun zamanı bekledim. Kendimi hazır hissettiğim zaman bu videolara başlamak istedim. Bugün de öyle bir gün. Bununla ilgili çekemememin tabii birçok nedeni var. Bir sürü şey yaşadım bu dönemde. Telefonumla ilgili de bir sıkıntı yaşadım. Telefonum bozuldu. <laughs> Tabii ki bu nedeni değil, video çekememin nedeni değil. Bir sürü şey yaşadım bu dönemde. Bir sürü deneyimim oldu. Bunları yeri geldikçe sizinle paylaşacağım. Ama bugünkü size söylemek istediğim şey bu dönem içerisinde neler yaptım. Bunları paylaşacağım. Hep zaten deneyimlerimi aktarmaya çalışıyorum size. Bu videoda da neler yaptım onu anlatmak istiyorum. İlk öncelikle pandemiyi biliyorsunuz. Pandemiden önce, pandemiden sonra videom vardı. O süreçte ne istediğimi fark ettim ve ona göre adımlar attım. Bunları böyle bölüm bölüm ayıracaksak hem özel hayatımı hem iş hayatımı çok fazla şekilde köklü değişiklikler de bulundum. Bunların başında bana iyi gelmeyen, kendimi iyi hissettirmeyen şeyleri hayatımdan uzaklaştırdım. Size de tavsiye ediyorum. Evet, bunu yapmak çok kolay değil. Evet, ben de zorlandım. Ama bunu yapmanın ne kadar iyi bir şey olduğunu zaman geçtikçe aradan anladım. Sizinle hem bu deneyimlerimi paylaşmak hem de artık videolarıma yeniden başladığımın haberini vermek istedim. Bu video aslında kısa olacak. Ben belli başlı başlıklar halinde neler yaptım onları burada özetlemek istiyorum. Bir kere iş anlamında çok istediğim bir proje var. Ona başladım yönetim danışmanlığı işinde. Çok istediğim, çok arzu ettiğim bir işti. Şu anda çok yolunda gidiyor. Onun dışında eğitimlerime ağırlık verdim. Ve 2020 hedefim olan işte eğitim verme hedefini gerçekleştirdim. Dijital dönüşüm liderleri yetiştiriyoruz. Ben orada bu programın hayata geçmesi için katkıda bulundum ve eğitim veriyorum ve artık eğitim vermenin de ne kadar güzel bir şey olduğunu fark ettim geri dönüşlerde. Aslında öğrendiklerimi aktarmayı çok seviyorum. Bu YouTube videolarımın da nedeni oydu. Öğrendiklerimi, deneyimlerimi sizlerle paylaşmak ama bunu online olarak paylaşmak, yani o tepkileri anlık olarak alabiliyor olmak, bunu canlı yapabiliyor olmak çok daha güzel bir deneyimdi benim için.
Burada da kayıtlı kalacak tabii ki bunlar. O yüzden sizinle bunu paylaşmak istedim. Eğitimler var. Çok istediğim bir sertifika vardı. Mesleğimi zaten hakkını vererek yapmak istiyorum. Bu konuda çok çalışıyorum ve pandemi döneminde de çok fazla eğitim aldım bununla ilgili. Ve akreditasyonumu tamamladım. Uluslararası yönetim danışmanı oldum. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Onun dışında zor da olsa, yani o hayatımda istemediğim şeyleri çıkarmak kısmı biraz zorlu da olsa, zorlayıcı da olsa benim için bunu yaptım ve artık önüme bakmayı tercih ediyorum. Hangi eğitimleri aldım? Bir kere mesleğimle ilgili çok fazla eğitim aldım. Stratejik yönetimle ilgili eğitimlerdi bunlar. O CMC sürecinde eğitimlerde. Onun dışında zaman yönetimiyle ilgili eğitim aldım. Hedefleri belirlemekle ilgili bir eğitim aldım. Bunların hepsi koçluk dahilinde düşünebilirsiniz ve özel koçluklarda alıyorum. Dolayısıyla bunu herkese, hepinize tavsiye ediyorum. Eğer gördüğüm kadarıyla, yani gözlemlediğim kadarıyla herkes şu anda içinde bulunduğumuz durumda pandemi dolayısıyla bilmiyorum onun verdiği ruh haliyle, çünkü çok kısıtlandık. Herkes yeter artık modunda. Herkes aynı fikirde ve yaptığı şeylerden çok mutsuz. Bir şeyler yapmak istiyor, o hedeflerine ulaşmak istiyor ama bunu nasıl yapılacağını bilemiyor, nasıl adım adım atabileceğini bilemiyor. Ben bu noktada nasıl yaptım? Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.